Tekrardan herkese merhaba. Bugünkü dersimizde commit geçmişimizi nasıl görebiliriz bunu göstereceğim. Bunun için log diye bir tane komut kullanıyoruz biz. Burada mesela git help log derseniz eğer, burada help'i de görmemiştik daha önceden aslında. Git help, Git'teki komutlar hakkında bilgi almak için kullanabileceğiniz bir tane komut. Burada ben diyorum ki log komutu hakkında bilgi almak istiyorum. Buna enter'a bastığınız zaman burada uzun uzun size kullanabileceğiniz, yani git log komutunun ne işe yaradığını ve kullanabileceğiniz bütün değişik seçenekleri gösteriyor bu. Ancak bu cidden çok uzun bir yardım mesajı. Yani burada git log komutunun sahip olduğu bir sürü seçenek var kullanabileceğiniz. Ancak ya benim fark ettiğim şey, şimdiye kadar git kullan, kullanırken fark ettiğim şey, genellikle bu seçeneklerin çoğunu kullanmıyorsunuz. Yani büyük bir çoğunlukla sadece git log komutu yeterli olacaktır size. İleride daha özel şeylere ihtiyaç duyarsanız eğer git help log komutunu kullanarak burada aradığınız şeyi bulabilirsiniz. Ancak ben bu derste sadece git log komutunu göstereceğim. Git log deyip enter'a bastığınız zaman burada siz daha önceden uyguladığınız bütün commitleri görebilirsiniz. Ve bunu en son uyguladığınız commit'ten ilk uyguladığınız commit'e doğru görüyorsunuz. Yani bu üçüncü dosya silindi. Benim en son uyguladığım commit'ti. Sonra dördüncü dosya silindi ve bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi bu en alta inersek eğer biz ilk commit'imizi de görebiliyoruz. Yani en üstteki commit'ler en son yaptığınız commit'ler oluyor. Burada da farklı bir şey görüyoruz. Fark ettiyseniz eğer burada origin master, origin head diye bir tane commit var. Bu ne oluyor? Bu şu anda sizin remote deponuzun bulunduğu commit. Yani biz yerel depomuzda bazı değişiklikler yaptık. Yeni commitler ekledik. Ancak remote depomuzu senkronize, senkronize etmedik. Bu yüzden remote depomuz bizim şu anda ikinci dosya eklendi commit'inde kaldı, kalmış. Yani buradan da hemen bakarsak eğer remote repository'mize ilk dosya nokta T X T, ikinci dosya nokta T X T ve burada iki commit var. Bunu görebiliyoruz burada. Buna tıklarsanız eğer bu git log komutu gibi birazcık önceden yaptığınız commitleri görebiliyorsunuz. Burada sadece iki tane commit olduğunu görebiliyoruz. İlk commit ve ikinci dosya eklendi commit'i. Neden? Çünkü yerel değişikliklerimiz şu anda remote depo-, repository'e e, senkronize edilmemiş durumda. Yani biz bunları push commit'ini kullanarak e, yüklemedik remote repository'mize. Burada aynı zamanda commit'in yanında gördüğünüz gibi farklı karakterlerden oluşan bir tane string var. Yani bir tane yazı var. Bu yazı ne oluyor? Bu yazı S H A bir identifier diye geçiyor. Dediğimiz gibi her bir commit her bir commit için Git otomatik olarak böyle bir tane eşsiz tanımlayıcı yaratıyor bizim için. Bu tanımlayıcıyı kullanarak da farklı operasyonlar yapabiliriz. Mesela diyelim ki burada bu commit'i ben görmek istiyorum. Yani daha ayrıntılı bir şekilde incelemek istiyorum. Bu commit'te ne yaptığımı görmek istiyorum. Bunun için bu S H A bir identifier'ı alıp başka bir komut kullanabilirim. Ancak burada siz bunun hepsini tek hepsini kopyalamanıza gerek yok. İlk birkaç tane karakteri alsanız yeterli burada. Yani mesela ilk dört karakteri ben kopyalıyorum şu anda.
Git show, bu kopyaladığım karakterleri yapıştırıyorum. Enter'a bastığımız zaman burada birazcık daha ayrıntılı bir şekilde bu commit'te biz ne yaptık bunu görebiliriz. Burada commit mesajımı gö- gö- görüyorum tekrardan ve diff görüyorum. Bu diff ne oluyor? Yaptığım değişiklikleri, yani bu commit'te uyguladığım değişiklikleri görüyorum ben. Evet, bu derslik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.